Oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen oynamaya başlayacağız. Hadi geçti ikincisi de arkadaşlar. üç yıldız aldık. Evet arkadaşlar, çok güzel. sekiz bin yanımızda bırak.
Direkt şöyle bir yol çiz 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 çiz. En son bir tane.
Ee, şimdi şöyle yapalım. Bir tane de buradan.
Maliyeti geçtik. Neyse para kazanamıyoruz. Şey alıyor. Burada şey varmış. Tamam, yol istediğimiz kadar kullanabiliyormuşuz.
Evet.
Çok güzel atıyoruz. Abi olma.
Kırılıyordu abi. Şeyden dolayı şöyle dursun bu. Şöyle yapak. Şu taraftan da şöyle yap.
Çekemedim. Ee, şunu da biraz çekelim. Tamam. Bura biraz.
Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle polybridge oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle e, şey diyor arkadaşlar, şu arabayı A arabasını A e, şeyine getirmem lazım. Bir çekelim şöyle. Bir tane yol çektim. Sonra şöyle bir destekleyelim arkadaşlar. Şuradan da bir destekleyelim. Tamam, şöyle geçsin bakayım. Geçmedi arkadaşlar. Bir daha yapacağız. Bir daha yapıyorum. Şunları silmem lazım galiba. Bunları yanlış mı yaptım? Şöyle yapsak. Arkadaşlar ben şunları sileyim. Şöyle sileyim. Ee, şimdi tahtayı alıyorum. Önce bir şöyle çekeyim. Bir de şöyle çekeyim. Ee, bir tane şöyle çekeyim arkadaşlar. Şöyle bir de geçsin. Geçti arkadaşlar. Tamam, üç yıldız aldık. İkincisine geçiyorum. Şimdi iki arabayı geçirmem lazım. Bir yolumuzu çizelim. Tamam. sekiz bin e, şeyimiz var arkadaşlar. Maliyet. Tamam. Şimdi de öyle. Zaten arkadaşlar biraz da kendi gösteriyor. Hani şunu yapın, şunu yapın. Hmm, tahta mı kalmıyor acaba? Şöyle yapalım, deneyelim. Hadi. Sen de geç. Yeah, oldu arkadaşlar. Evet, şimdi öbürüne geçiyorum. üç yıldız gene aldık. Şimdi iki tane gene araba geçireceğiz ama biri daha ağır. Önce bir yolumuzu çizelim. Yol çizdik. Tamam. Şimdi deneyelim. Birinci geçti. Hadi. Geçti ikincisi de arkadaşlar. üç yıldız aldık. Şimdi ağır birini ve yukarıya doğru. Dur. Önce bir yolu çizelim. Yıkıldı.
Şurada bir sıkıntı mı oluyor acaba? Şöyle düzleştirdim bakayım. Hadi. Hayır, hayır çekme. Yeah, hem de arkadaşlar büyük bir maliyet bıraktım. üç bin yedi yüz üç yüz lira civarında. Tamam. Şimdi yolumuz uzun. Gene yanlış çizdik ya. Dur. Ben niye onu seçtim? Şuraya atalım. Böyle bir deneyelim bir de. Hadi. Tamam, köprü sağlam gidiyor. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, çok güzel. sekiz bin yanımızda bıraktık. sekiz bin kaldı. Aa, şimdi şey yapacağız. Tekne geçecek oradan. Şu taraftan mı geçmem gerekiyor? Şuradan bir geçelim bakayım. Ha. Biz yol çizelim bakayım. Ee, şöyle üstlerinde tahtaları atalım. Gene yanlış yaptık ya. Hizasına getir. De getir şöyle. Ha, tamam. Şöyle atalım bunları. Aa, böyle daha kolay atılıyormuş. Yeni buldum. Tamam, çok güzel. Geç bakayım. Aa, köprü düştü hemen direkt. Niye oldu arkadaşlar? İkisi de düştü. Aşağıdan sağlamlaştırayım. Şöyle. Şöyle yapalım bakayım. Aa, tekne nasıl geçecek oradan? Ee, araba düştü. O zaman biraz yukarıdan yapayım arkadaşlar. Şimdi yolu biraz yukarıya alıyorum. Üstündekilerini silmem lazım. Üstündekiler hayırdır. Şellere dokunmuyorum. Orayı sil bakayım. Şimdi bunu al. Ya abi ne yapıyorsun? Hadi şu şey. Sil. Önce bunu mu kaldırmam lazım? Direkt sileyim ya şurayı. Şurayı sil. Şimdi arkadaşlar yolu şöyle. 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 Şöyle şöyle yapsam. Şunları biraz yukarıya alalım. Bunlar, bunları yukarıya alamıyor muyuz?
Ne yazık yukarıya alamıyor. Geçmiyor. Sistem çok mu şey oldu arkadaşlar? Şurayı bir silelim. Hmm. Şimdi direkt şöyle yapsak. Şurayı sil. Direkt şöyle bir yol çiz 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 çiz. En son bir tane çok iş yaparız ya. Yok bak şu olmadı. Şimdi de olmadı. Şimdi olmadı. İşte. Olacağı kadar arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Köprü çökmüştü değil mi? Ne, ne oldu? Ha, araba çıkamadı lan. Ne diyorum, ne oldu? Ya sen çek çek. Çekmiyor. Yine burayı sildirecek bana ya. Çek abi, çekeceksin ya. Çok zor değil. Çektim. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bir tane de buradan. Bir tane de e, ha, tamam. Böyle yapayım. Önce şey geçti tekneye, tamam. Şimdi bunu bir uzatalım. Şöyle. Hadi araba, hadi araba. Oo, geçtim, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar, geçtim. Şimdi yedincisine geçtim. Evet, beş tane yol var. Ne yapacağım o zaman? iki, üç, dört, bir, sıfır. E? Şimdi destekler arkadaşlar. Şimdi bir tane buraya. Bir tane. Bak şu az önce şurada bir yerde. Ha. Destekleyelim şunu. Bir de şunu. Tamam, şöyle. Bir tane şuradan alalım. Tamam. Bir de şuradan bir tane alalım. Tamam. Şu an altı bin. Ee, peki buranın desteğini ne yapacağız? Abi çok fena olacak. Dur şunu bir çekelim şöyle. Al sana yol. Tamam, en sondakini çekmeyi unuttum. Al sana yol. Şimdi bir tane destek şuradan şuraya atalım. Bir tane şuradan şuraya. Bir tane de şuradan şuraya. Böyle deneyelim bakayım. Hadi. Abi çöküyor ya. Neden çöküyor abi ya? Ha, dur şu desteği atak belki olur. Hadi. Ya abi neden oluyor bu? Yarım saattir bunun için uğraşıyorum ya. Maliyetimiz bitti. Maliyeti geçtik, neyse para kazanamıyoruz. Şey oluyor.
Paramız kalmıyor. Biliyorum şu an arkadaşlar, paramız kalmıyor için. <laughs> Ortadakini. Oha, iki köprü yıkıldı. Anladım. Köprüyü de yıkıldı. Şöyle bir de. Gönü. Evet arkadaşlar, şurayı bunu yapmadan geçersem sıkıntı değil. Hadi. Evet. Oldu arkadaşlar. Oldu. Ama bir yıldız oldu. Aa, öbürüne geçtim. Ee, şimdi şimdi iki tanesini geçireceğim. Hem de çok büyük bir gemi var. Ve yeni bir şey açıldı arkadaşlar. Şöyle üstten geçirsem ne olur? Tamam ya, şöyle deneyeyim bakayım. Yanlış yere attım. Yanlış yere atmadığım sürece kendi üçgen yapıyor arkadaşlar. Şöyle üçgenleştirelim bunu. Oğlum ne oluyor? Yanlış attık. Şunu da yanlış attık da zaten. Kaldır hadi lütfen kaldır ya. Şurayı kaldıralım. Dur şöyle olsun bakayım. Ee, şuraya atalım. Direkt kendisine gitmiyor mu? Gitmiyormuş. Tamam işte atsana. Şu an çok büyük maliyete girdik ama bilmiyorum. Olacak mı arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle yapsak. Tamam. Şöyle ve şöyle. Şu an hepsini sil. Sil. Şimdi düz yol şey yapsak. Onlar gidecek. Aa, burada ne var? Burada şey varmış. Tamam, yol istediğimiz kadar kullanabiliyormuşuz. Bir tane fazla kullanmışım. Tamam. Aa, buraya kadar gidebiliyor muyuz? Peki buradan başlayabiliyor muyuz? Yok, başlayamayız. Tamam. Ben niye bunları deniyorum? Şimdi şöyle atayım. Atayım. Atayım.
Take my eyes open to force reality.
Dur. Şöyle biraz indirek de.
Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe.
Hadi be. Tamam, çok güzel atıyoruz.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Aa, bu niye olmadı? Aa, bu niye olmadı? Çok uzun diyor.
Some days I feel skinnier
Ha, şunu Tamam, çok güzel. Şu an bunlar birbirine gelemeyecek arkadaşlar. Çünkü çok uzun açtım. Tamam. Tamam attık. E bu ne arkadakiler? Ha, anladım. Şuradan atacağız bunları. Şimdi iki tane geriye gelelim. Köprüyü tutması için bunlar. Oha, taş gibi oldu. Bunlar bu arada daha uzun. Geçsin bakayım şöyle. Aa, şey geçecek tekne. Hidrolik yok. Anlamadım şimdi. Üst taraftan mı çekeceğiz? Bunlar da bitti. Üç tane üç tane buraya attık. Şunlar şöyle, bunları üstte çeksek. Üstte çeksek ne olur? Şuraya, şuraya da bir tahta atalım. Ne olur? Bu niye aşağı indi? Destek yok ki yukarıda. Arkadaşlar şu an bir mantık hatası mı yaptım anlamadım. Şöyle alalım bunu. Şu tekne boyutundakileri silelim. Böyle üst tarafa doğru gidiyormuş gibisine. Araba buradan çıkmaz. Aa, araba buradan çıkmaz. Sil hepsini, sil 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 sil. Şimdi lazım. Şunları şöyle yaparsak ne olur? Biraz daha şöyle deneyelim. Mavi çıkabilirim oradan. Hadi. Çıktı, tamam. Yuvarlanarak iniyor arkadaşlar. Evet, atalım. Hadi geç. Aa, orada durdu. Neden durdu? Zaten Allah. Neden bu sefer yıkıldı? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi seni alacağım. Maliyet azalıyor mu böyle olunca? Ha, bunlar daha küçük olunca daha maliyet azalıyor. Sonra şöyle olunca daha da az azalıyor. Şöyle deneyelim. Tamam. Bu indi. Bu geçti. Bu da indi. Evet. Oldu. Öbürüne geçelim. Oha, bu sefer şeyler geldi arkadaşlar. Ee, neydi onun adı ya? Heh, tamam, şimdi hatırladım. Önce bir şuradan atalım sistemlerimizi. Tamam, şuradan atalım. Bu arada ben hidrolikte hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum şu an, yani onu söyleyeyim. Çektik, tamam. Devam.
Lan nasıl yükseldin sen o kadar? Tamam, devam. Yanında dur, yanında. Tamam. Oo. Ben atalım mı şuradan? Gerek var mı? Gerek yok da neyse, maliyeti zaten yirmi iki. O zaman şuradan da bir tane atalım. Hı. Tamam. Hayır, onlar değil. Sadece birisini çekeceğim. Tamam dur. Ya bak şimdi bana şeyler getireceksin ya. Şurayı kaldır. Şuraya. Ha. Deniyorum. Biri köprü sağlam oluyor. Biri şey oluyor. Anlamadım gitti arkadaşlar ya. Şimdi yaptığımda yok. O zaman direkt şunu alalım. Hayır ya, hepsini sildim, yanlışlıkla bastım. Tamam, şunu sil. Şunları değil ya, bir tanesini sileceğim. Heh, al ikisini de sil. Tamam. İkisini de çekerim yukarıdan. Ee, ne yapacağım? Hidrolik sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Hiçbir bilgim yok ki. Yanlış yere koydum. Oha. Dur. Şöyle üstten kapatalım. Dur. Devam ediyorum arkadaşlar. Şuradan. Şunların hepsini silelim. Şu üsttekilerin. Hepsini silelim. Sil bakayım. Aa, unuttum. Dur. Şurayı da kaldıralım arkadaşlar. Kaldır. Ha, kaldır. Allah Allah. Bunun başka bir kaldırma yeri yok mu ya? Hı, kaldır. Şimdi şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ha, şöyle olsun. Ne olur acaba? Bir açalım bakayım. Aa, hidrolik koymayı unuttum. Dur. Dur. Şunu şöyle olsun. Olmaz ki başka. Bu çok yakın ama. Şöyle yapsam ne olur? Tamam, şimdi şöyle yapacağım. Kırılmasını istemiyorum artık, yeter. Ya gene kırıldı abi ya. Nasıl kestim ben onu? Heh, böyle tamam. Burayı tamir etmem lazım. Tamam.
Çukura kırılıyordu arkadaşlar. Heh, oldu işte. Ben diyorum niye kırılıyordu abi? Şeyden dolayı kırılıyormuş. Orada kesecek yer yok. Oh be, sonunda yaptım. Tamam, şimdi taksi geçireceğim. Önce yolu çizelim. Dur. Çıkmayını düzgün çizmemiz lazım. Şimdi de enişine. Şurayı. Dur. Şurayı da al. Şurayı da aldım mı? Şurayı da alsın. Abi şurayı komple alsın işte. Şurayı da alsın. Şunu da al. Tamam, şimdi bunu kopyala. E, dönder. Şuraya getir, yapıştır. Yapıştır. Hemen şöyle deneyelim bakayım. Geçti. Oh, tamam. Sıkıntı yok, bu kolaydı. on birinciye geldik. Dur. Şimdi çiziyorum, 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 çiziyorum. Ha, bu ağır, doğru. Bak o zaman şöyle yapalım. Şöyle dursun bu. Şöyle yapak. Şu taraftan da şöyle yap. Çekemedim. Şuradan da bir tane atalım güzel. Aa, dur, şunu tam olmadı. Ha, şöyle olsun. Ee, şunu da biraz çekelim. Tamam. Bura biraz şeye benzedi. Ee, üçgen. Dur hemen şunu da atalım. Şunu da atak. Tamam, maliyeti geçti biraz ama. Hadi. Hadi geçti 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 geçti. Oh be, geçti. Tamam, bir yıldız aldık bile. Geçti. Oha. Abinin ikincisi nerede? Dur, ikincisi nerede? Ha, ikincisi şu taraftaymış. Tamam, o zaman bunu alta alalım biraz. Ee, şuradan bir yol. Bu ya hayır, o kadar olmaz da. Bir de çizgi çizemedim. Şöyle çekelim şunu. Çekelim. Hadi bir sürü köprü. Hadi hadi. Geç bakayım. Acaba üstteki köprü sağlam değil mi? Şu koydukları bir yer yok. Sağlamlaştıracak şimdi. Nasıl sağlam? Şöyle yapsam. Acaba o çelikleri oradan kaldırsam geçerler mi? Oo, geçtiler. Geçtiler arkadaşlar. Hem de maliyeti geçmeden. İyi, azıcık bir şey kalmıştı zaten. Tamam, şimdi on üçüncüye geldik. Şöyle çekelim inceyi.
İki araba geçeceği için ve yıldızları alacakları için niye yetmiyor? Ama şöyle yapacağım. Şimdi yakaladım seni. Ne oluyor bunda? Tamam, şimdi çek. Tamam ya, şöyle bir deneyelim bakayım. Aa, sağlamlaştırmadık. Sökecek. Sağlamlaştırmadım ki. Bir tane tahtalar atalım. Şuraya da tahtalar. Atsana. Tamam, şöyle bir deneyelim de. Bak bu sefer şey bile koydum. Çelik. Aa, geçti. Çok güzel geçti. Tamam. Devam edelim. İki tane kaldı arkadaşlar. İki tane sadece. Aa, yine hidrolik kullanacağım. Of, hem de iki tane sadece. Bir yolumuzu çizelim. Çat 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 çat. Üstten geçirsem ne oluyor? Sevindim, sevinmedim. Hepsini sil abi. Arkadaşlar on dördüncüyü galiba yaptım. Şöyle bir açayım. Evet oldu arkadaşlar. Hadi dön. Yes, döndü arkadaşlar. Tamam. Şimdi ve sonuncu on beşinci arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Evet, sonuncu derken de birinci level'ın e, sonuncusu. Abi bu ne? Şöyle bir deneyelim. Bir tane yol var sadece. Şuradan da bir tane yol çekelim. Tamam işte. Ama niye hidrolik verdin? Ha? Allah Allah, anlamadım. Şimdi A iki buraya geçecek. A bir de buraya gelecek. Ee, ne yapacağım? Şimdi bunları da alması lazım. Çok iyi olacak. Yoksa hidroliği kullanamam ben ya. Ama uğraş beş saat. Şöyle yapsam. Hadi geç. Köprü yıkılıyor abi. İki tane üst üste gelince bak. Ağırlık artıyor birden. Ha, öyle değil. Tövbe yarabbim.
Şimdi seni sildireceğim bana ya. Aa, orayı kestik. Araba orada kalıyor ama. Sıfırla.
I live inside my own world of make-believe.
Nedir kullanacağım ya?
Kids screaming in their cradles, profanities.
Kullanacağım ya, yapacak başka bir şey yok.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Şurasını yapabilirsem.
Some days I feel skinnier than all the other days.
Şunu yapabilirsem arkadaşlar tamam ya.
Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Orada çok zorlaştı arkadaşlar. Hadi. Niye atmıyor?
I love everything.
Abi atsana.
Fire spreading all around my room.
Şimdi. Hadi hadi.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Ay vallahi geçti diyecektim, geçemedi ya. Of. Bak bu geçiyor arkadaşlar. Bu kalıyor ama bak bu şunu şöyle yapsam. Bir tane daha şöyle atsam ne olur? Hemen şu taraftan geçiyor. Anladım, adamlar o kadar şey yapmış ki. Ne yapabilirim? Şunu şöyle atsak bir tane. At.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
Abi niye atmıyor? Tamam şunu kaldır.
Devils hide behind redemption.
Kaldır kaldır.
Honesty is a one-way gate to hell.
Öf, hepsini silmem lazım.
I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen.
Sil. Şimdi şöyle. Düz bir yol çıkacağım ya.
Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
Hı? Ver sen düz dur. Şöyle sileyim. Tamam, şöyle bir deneyeyim. Aa, alttakini sağlamlaştırmadım. Kelime kaç kere kullanıyorum.
Just wanna be carefree lately,
Evet, suyu doğru şey yapmadık. Dur, üstü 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 cement. Bunları dur. Bunları seçtim, sonra geri çıktım. <laughs> Girdim oyuna. Hayır, hepsini sildim. Neyse bunu çek. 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 Ben şunu şöyle yapsam ne olur acaba? Ee, boyum yetmiyor.
I live inside my own world of make-believe.
Ha, attım sanırım.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Evet arkadaşlar, şimdi sağlamlaştırıyoruz. Bu arada deniyorum arkadaşlar her türlü. Şu şeyi kullanmak istemiyorum ya, hidroliği. Çok zor arkadaşlar. Şöyle bir deneyim. Aa, üst tarafı diye sağlamlaştırmadık. Bak şimdi üst tarafı şöyle tutturursak sağlamlaşır. Bunları da tutturalım. Nasıl olacak? Hadi geç. Geç. Aa, yukarıda sıkışıyor. Dur. Ben şunları biraz alta doğru çekeceğim de şimdi. Bunları sil. İşte ben yanlışlıkla üst taraftan sildim. Böyle basacaktım ki üst taraftan siliyor. Araba geçebilecek şekilde yapsam. Bir de üstüne halat çeksem. Geçebilir mi acaba alt böyle? Aa, tam ora kırılsa deseydim ya. Dur, orayı kırsam ne olur acaba? Neyse. Böyle geçsin, kırılsın ora. Oo, vallahi yaptım arkadaşlar. Evet, bir sonraki. Aa, şimdi öbür levele geçtik.
I love everything. Fire spreading
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Şuradan kanalıma abone olmayı, şuradan videomu izlemeyi unutmayın. Bay bay.